Milli İstihbarat Teşkilatı terör örgütü P K K K C K'nın sözde yürütme konseyi üyesi Esat Faraşin kod adlı Abdurrahman Çadırcı'yı Suriye Kamışlı'da böyle imha etti. MİT hain terör örgütüne darbe üstüne darbe indiriyor. Özellikle örgütün sözde yönetici kadrolarını hedef alan MİT, başarılı operasyonlarla P K K, Y P G, K C K'nın belini iyice büktü. MİT, örgütün içerisindeki kaynaklarından Abdurrahman Çadırcı'nın Suriye'de bulunduğunu öğrendi ve saha ajanlarıyla kapsamlı bir planlama yaptı. MİT, Esat Faraşin kod adlı teröristin yerel halkın ve gençlerin örgüte katılıma ikna edilebilmesi için ideolojik çalışmaları önemsediğini biliyordu. Bu kapsamda MİT, terörist Çadırcı'nın çevresine ajanlar yerleştirilmesine karar verdi. Sahadaki ajanlardan günlük olarak rapor alındı. MİT sahadan aldığı istihbarat üzerine operasyon kararı aldı ve hazırlıkları tamamladı. Daha sonra Suriye Kamışlı'da Abdurrahman Çadırcı'yı operasyonla etkisiz hale getirdi. Kuruluşundan itibaren örgüt içerisinde faaliyet yürüten terörist Çadırcı, bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren sözde Kürdistan Ulusal Kongresi üyesi olarak bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz döneminde Avrupa'da sorumlu düzeyde faaliyet gösterdi. iki bin bir yılından itibaren Interpol tarafından kırmızı bültenle aranmaya başladı. iki bin iki itibarıyla örgütün sözde ulusal platform sözcüsü olarak faaliyet yürüttü. iki bin üç yılında örgütün Almanya sorumluluğuna getirildi ve aynı yıl içerisinde Lübnan'a geçerek faaliyetlerde bulundu. Lübnan'da bulunduğu dönemde örgütün basın faaliyetlerini yönetti.